Aa, sırtım. Şu yatağıma bak ya. Anne. Anne. Duymuyor ya.
Ay ne oluyor ya?
Anne, sesleniyorum sesleniyorum duymuyorsun.
Sana da günaydın oğlum.
Koltukta yatmadan sırtım ağrıdı artık.
Ee, senin ablan geldiğinde o kadar zıplamasaydınız yatakta.
Bana yeni yatak alsak zaten sığmıyorum artık ona.
Bilemiyorum oğlum, bakarız.
Of ya.
Melisler gelecek birazdan. Hadi git elini yüzünü yıka.
Tamam.
Kapı çaldı galiba. Günaydın Meltemcim.
Günaydın Pelin'cim. Temizlik mi yapıyordun?
Evet ama bitti zaten.
Günaydın Melis.
Günaydın Can.
Melis'cim hadi siz Can'ın odasında oynayın biraz.
Hadi gidelim.
Geliyorum.
Ne oldu Pelin? Sabah erkenden çağırdın bizi.
Can için oyunlu küçük bir sürpriz hazırladım. Çok eğlenecekler.
Ay nasıl bir şey anlatsana.
Bak şimdi.
Can, senin yatağın kırık mı hala?
Evet maalesef.
Ee, nerede uyuyorsun peki?
Bu koltukta yatıyorum.
Ne güzel düşünmüşsün. Çocuklar çok eğlenecek.
Bana yardım edeceksin değil mi?
Evet tabii. Her zaman hazırım yardıma.
Osman geldi galiba.
Günaydın Pelin teyze.
Günaydın Osman'cığım. Geçsene içeri.
Nasılsınız Meltem teyze?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Can nerede?
Can odasında. Sen de yanına git. Ben de geliyorum birazdan.
Merhaba arkadaşlar.
Aa Osman hoş geldin. Senin geleceğinden haberim yoktu.
Annem çağırdı, ben de anlamadım.
Evet çocuklar. Şimdi sizinle küçük bir oyun oynayacağız.
Oyun mu? Ne oyunu?
Ben size bir ipucu vereceğim. Bu ipucu sizi başka bir ipucuna götürecek. Sonra başka bir tane daha. Sonunda da sizi bir sürpriz bekliyor.
Vay canına, süper bir macera olacak.
İpuçları yazılı olacak. Osman okula gittiği için size yardımcı olacak okurken. Hadi bakalım, hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
İlk ipucunuzu veriyorum ama diğerlerini sizin bulmanız gerekecek.
Osman hadi oku hemen.
Kıpkırmızıdır kapısı. Buz gibidir orası.
Hmm, evin kapısı olabilir mi Pelin teyze?
Bana sormak yok, kendiniz bulacaksınız.
Buz gibidir diyor Melis. Bence buzdolabı.
Hadi mutfağa gidelim.
Gittiler. Hadi biz de başlayalım hemen.
Ay çok heyecanlı. İnşallah bizi görmezler.
Evet işte bak burada bir ipucu daha var.
Hemen okuyorum. Can çok sever burayı. Çocuklar çözün bu olayı. Can, senin evde sevdiğin yer neresi olabilir?
Hmm, bilemiyorum ki. Bahçe mi acaba?
Bence televizyonun karşısındaki koltuk. Ne zaman gelsem Can'ı orada buluyorum.
Annem koltuğa bir şeyler saklamış olmalı. Hadi gidip bakalım. Ee, koltukta bir şey yok ki.
Ben bir arkasına bakayım. Arkasında da bir şey yokmuş.
Aa bak, burada bir korsan şakması var.
Korsan şapkası mı?
Evet işte bak, korsan şakması. Bir de not var.
Notta ne yazıyor okusana.
Bulduysanız şakmayı, şimdi bulun çantayı.
Benim çantam mı acaba? Kapının yanında duruyordu. Evet buldum. Baksana oyuncak bir dürbün.
Vay canına.
Bir de not var. Hem de gerçek korsan mektubu gibi.
Define avı başladı. Çabuk bulun sandığı.
Annem bir yere sandık saklamış. Hadi bulalım onu. Arkadaşlar buldum. Çabuk buraya gelin.
Nerede buldun? Dolapta mıymış?
Evet, dolaba saklamış.
İçinde ne var acaba?
Açıyorum.
Altından korsan definesi bu.
Ve bir ipucu daha.
Takip edin altınları. Bulun bütün kalanları.
Aa, bakın yerde altınlar var. Hadi onları takip edelim. Can, bu altınlar senin odana doğru gidiyor.
Hadi takibe devam edelim.
Sürpriz!
Sürpriz!
İnanmıyorum.
Aa Can, odana bak.
Vay canına, sürpriz buymuş demek ki.
Dürbün, korsan kılıcı, gemi. Arkadaşlar odam korsan evi olmuş. Baksanıza maymun bile var. Anne peki ben nerede yatacağım?
Yatağın yukarıda, merdivenden çıkacaksın.
Vay be, süpermiş. Görüşürüz arkadaşlar. Ben yukarı çıkıyorum.
Şu oyuncak korsan ne Pelin teyze?
Korsan bir robot.
Ne? Robot mu? Nasıl bir şey o? Çok merak ettim.
Bakın arkasında tuşu da var. Oradan açılıyor.
Merhaba, ben Korsancık. Arkadaş olalım mı? Merhaba Jack, benim ismim Can. Memnun oldum Can. Hadi oyun oynayalım. Ya bu benim üstüme doğru geliyor.
Seninle oynamak istiyor galiba Can.
Gelme. Ya gelmesine. İmdat.